Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle ceza saha dışı oynuyoruz. Benim kadrom böyle. Böyle. Tabii çok iyi baksanıza. Normalde Jan Oblak var benim kalede. 95'lik. Öyle. Şimdi kardeşimkine bakıyoruz. En alttaki 95'lik Neuer var. Öyle.
Tersine gel.
Ay o ben de gerçekten terse gel. Şimdi başlıyoruz. Ceza saha dışı vuracağız. Ceza saha içinden vuran kalesine bir gol atıyor.
Abi oraya şey geldi mi?
Ne?
Kulaklık. Hayır buradayım.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoya devamı için diğersinde 5 istemiştim. Ama bu değişik bir seri. Ay buna da 6 istiyorum. Şimdi Jude Bellingham'ı çıkardım arkadaşlar. Yeni gelen var ya kutudan. Jude Bellingham şey çıkardım. Jude Bellingham. Yenisinde, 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 yenisinde. Neyse öyle tekrarladım. Icardi söylenmedi hiç. Var arkadaşlar. Hani şey Pro Gamer Pro ay çılgın ekip. Bana demiş ki Sıraç artık şey böyle uzun videolar çekmiyor, kısa videolar çekiyor. Ben de ona meydan okuyorum. Diyorum ki senin gibi şimdi artık DLS videosu çekeceğim. Senin gibi seri yapacağım. Senden de daha çok abone olacağım. Ben dediğimi dedim. Kabul ederse gelsin yorumları kabul ediyorum desin. Ben şimdi söyleyeceğimi söyledim. Bir daha da söylemem. Sonra gelip ondan çok abone olduğumda yok ben şeyi kabul etmemiştim demesin bana. Çünkü yok. Bana onu dediğinden beri ben ona kıl oldum. Cevap bayağı sonra verdim. O video bayağıdır geçti. Kardeşim de şu anda neyse oynamıyor sanki. Oynasana Mişko. Ay oynasana kardeş. Şimdi Messi. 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 Ah faul. Faul faul. Sonunda be.
Bakayım faul. Bir de buradan saplıyormuş. Bakayım. Topun başında ekran değiştirelim. Daha iyi benim için. Bir bakayım. Odegaard geçsin abi. Odegaard'ım iyiydi benim. Yüzlük Odegaard. Odegaard. Ah be. Kaleci kurtardı. Ua. Oh, Odegaard. Ah, hakim ya. O şey hakimi de çok o kutudan çıktı. Yine değil de o. Bundan önceki kutudan çıktı, o da çok iyi. Ha, yani pasları biraz kötü o kadar. Odegaard. Yani fıs oluyor. Ama güzel zamanı baksanıza. Kardeş. Kardeş. Sen niye oynamıyorsun adam akıllı?
Oynuyor.
Niye o zaman hala vuramadım bir tane bile şut?
Oyun kasıyor.
Vallahi ben bir şey diyemem. Bastoni. Messi, Ronaldo'yu Allah'ım. Şu Messi'nin niyesi. Onun da pasları bazen kötü geliyor. David Luiz. <laughs> Davis'e David Luiz diyorum yes. Luiz. Aa. Allah'ım ya. Ronaldo verdi pas. Timber şöyle verdi pasını. Messi o ilk Messi kafayla indirdi. Aha yine faul. Yeter. Oğlum niye faul yapıyorsun? Aha ceza saha dışı. Allah şükür. O 90 90. Hadi Ronaldo lan. 76 da olsa. Ronaldo hadi. Ya Ronaldo bir daha sana inanmayacağım en sonunda ya. Bu ne ya? Ben sonunda bu... Vallahi Ronaldo'cuyum ama bu kartı çok kötü gerçekten. Kartı kötü bak. Diğer kartları çok güzel. Ama bu kartı da diyorum ya. Şu sağ kartı çok kötü. Bunun yerine acaba ne alsam? Bu arada Karim Benzema nasıl alınıyor arkadaşlar? Alamadım ben. Yok. Aa, Timber şimdi şöyle kaldırdı. Messi gel. Messi. Hakimi, Hakimi. Hakimi. Allah'ım ya. Bunlar var ya gerçekten en sonunda ya. Ben artık bir gol atayım.
Vurmuş ko.
Lan.
Bu arada kardeşimin ismi Miraç. Ambroski. Ben bir dahakine gerçekten biraz parayı biriktirip Ronaldo'yu şey yapacağım ya. Çıkartacağım. Daha iyi bir oyuncu alacağım. Allah'ım ben ikinci yarı bir Hümmisson gel. Aslında gerçekten Hümmisson koyayım.
Kartı değiştirmek yok ya.
Kaleciyi değiştirmiyorsun.
Sen de değiştiriyorsun.
Ben değiştirmiyorum. Hadi Mişko. Miraç. Miraç.
Efendim.
Hadi.
Girdim.
Girme.
Girdim.
Bakayım video 7 saniye 7 dakika olmuş. <laughs> Oğlum kaleci bu ara boyunu açıp gol olabilir. Aa, vur şimdi. Oo! Bu kaleci kimdi bizim Icardi'ydi değil mi? Icardi geliyor. Icardi bir çalım. Ay çalım atamadı ki.
Ceza sahasının içinden değil.
Abi.
Vallahi Cristiano Ronaldo.
Tamam değil. Öylesine bir tane gol atsın dedim arkadaşlar.
O sevinçliydi.
Gol sevinci yaptın değil mi sen?
Yok yapmadı.
Yaptım. Var ya milimle ceza sahası dışından atmış. Bu arada gerçekten arkadaşlar ceza sahası içi mi ceza sahası dışı mı?
Olabilir.
Bizim minik kardeş geldi. Kapıda ama vuruyor kapıya.
Evet arkadaşlar, en küçük kardeşimiz.
Söylenmedi hiç. Sana nalık düşler. Hadi.
Dur ya.
Hadi Miraç.
Tamam kardeş. Bizim küçük kardeş ne yapıyor?
Kapıya vuruyor. Neyse ondan bahsetmeyelim.
Açmıyor. Ama açmıyor kapıyı.
Açın lan diyor.
Evet arkadaşlar. Açın kapıyı diyor.
Muşko sen deme. Miraç sen öyle demeyeceksin. Minson, Minson. Allah'ım Minson. Niye bazı insan seviyor? Güzel oyuncu. Ama burada niye kötü oyuncu? Davis aferin. Hadi hadi. Hayır. Evet.
Abisi güzel bir çalımdı değil mi?
Hı. Ya yeter. Neymar yeter bak. Himinson evet. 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 Lan ben niye oraya pas veriyorum ya? Odegaard. Ah, evet. Ya pas. Ya pas verseydim. Ke. Torres. Orta açıp bu arada kafa gol atamıyorsun.
Orta saha ama şey ceza sahanın içinden atabilir miyim?
Cezası dışı dışı. Aman sabır ver ya. Evet. Allah'ım. İyi ki vurmadım lan.
Mehmet. Mehmet.
Oy! Direkt ya. Ay kendi kalesine attım lan. Kendi kalesine attı. Ya vallahi ya.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar kendi kalesine cezası içinden atınca ne oluyor? Ben atmadım vallahi o attı. Hiçbir şey olmuyor. Oh be.
Adamlar kalesine.
Vallahi.
1-1 zaten. Lan niye nasıl 1-1 oldu?
Mal kendi kalene gol attı. Sen birdin. Sonra kendi kalene gol attım.
Yok. Yo ben nasıl gol attım sana?
Hani ben kaleciyi çıkarttım ya.
Ben bilmiyordum ki. Arabada gaz pedal. Ortaya attım çift.
Hayır. Şimdi süre bitti. Maç bitti herhalde <laughs> diyeceğinizi sanıyorum ama bitmedi. Uzatmalara geçiyoruz. Şimdi Mişko o oyuncunu bak ellemeyeceksin burada. Tam elleyebilirsin daha. Oh. Bak Mişko öyle pas verdin az önce gol yedin. <laughs> Korner, korner.
Yeter lan.
Haydi Messi. Aa, evet. Casemiro. Lan kaleci açtı. Hin. Uf. Ben niye pro modumla oynayamadım ya hiç? Bastoni, Neymar. Ya ben kornerden gol atardım da. Neyse dedim çocuk üzülmesin. Ama gerçekten ben bir iyi oynamam lazım, bir gol atayım artık.
Araya geçiyoruz.
Bu sefer top benden başlayacak. Hadi.
Hadi Sıraç.
Abi. Bir daha dersen döverim.
Sıraç. Sıraç, Sıraç, Sıraç.
Hadi. Helal minnoş minnoş. Helal minnoş minnoş minnoş. Hüm. Al. Aferin minnoş.
Ya abi sen artık geç ya.
Bu gol efsane bir gol.
Öyle yapma ya. Çalım atma. Direkt çöküyor.
Niyeymiş?
Orada çalım.
Şuraya yuvarlak yerden atmak çok iyi.
Evet.
Ama ben oradan da atmadım he.
Mişko sen niye oynamıyorsun?
Ben nasıl atayım onu?
He?
Ben alamıyorum ki onu.
Abi bir gol atmalıyım yoksa penaltılara kalacağız. Bu ara penaltılara kalırsak Remzi Kamalak da öyle yapıyor. Ortaya atmak yok.
Var.
Mişko herkes öyle yapıyor bak.
Var.
O zaman ceza sahası içinden de atmak var.
Bana ne oradan ortadan ortaya atabiliriz.
Ya penaltıları kardık.
Ama ortalara atabiliriz. Tamam atamayız.
Heh.
Atamayız.
Hadi.
Dur ya. Oyun çıkardı.
Ya bu ne Mişko, senin telefonunda var ya. Çok kötü.
Ben değiştirdim.
Hadi. Ngoro.
Deviz. Deviz.
T'ye vurdu ve gol.
Kaleci atıyor.
Bu arada arkadaşlar gerçekten bizde Ranz var. Ben de bakmıyorum, o da bakmıyor. Gerçekten bu ara. O üstte, ben aşağıdayım. Değil mi?
Evet.
Miraç. Değil mi?
Evet.
O Icardi, Icardi.
Yasin artık gol attırıyor.
Bana ne?
Ben de oyundan çıkarım.
Hadi hadi Mişko devam.
Gol attıracağız. Ben de oynamıyorum.
Icardi.
Ben ortaya atacağım.
Tamam.
Ortaya atmak var.
Tamam, sen de orta yapmak var, bizde yok. Tamam, biliyorum ki ben. Ortaya yapacaksın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hadi bay bay. Görüşürüz.